Yani müzisyenliğin çok fazla zorluğu var. Yani müzikle para kazanmak, mecbur kalmak bence yani tercih edilmemesi gereken bir şey gibi geliyor bana. Çünkü ya biz, bizim özellikle bizim yaptığımız şey, yani biz sanat yapıyoruz yani. Hani şey değil. Nasıl anlatayım? Hadi oyun havası çalıyorum, hadi oynayalım, hoplayalım, zıplayalım değil. Gerçekten insanlara bir şey hissettirmeye çalışıyoruz. Yani müzik sadece seni ağlatan ya da zıplatan bir şey değil. Yani atıyorum ne bileyim bambaşka şeyler de hissedebilirsin. İnsanoğlunun bin tane çeşit farklı duygusu var. Yani bir akor basıyor mesela gitar ya da herhangi bir enstrüman senin çocukluğuna götürüyor. Sen çocukluğunda duyduğun çiçeğin kokusu aklına geliyor mesela bir şeyle. Anladın mı? Yani böyle şeyler var. E sen şimdi bunu yapmaya çalışıyorsun ve bunu yapabilmek için gidip e, şey çalıyorsun. E, Ankara'nın bağlarını çalıyorsun mesela. Çalmak zorunda kalıyorsun. Seviyorsan çal. Ayrı bir şey. Tamam mı? Ama sevmeyerek bunu yapıyorsan çok büyük sıkıntı. O yüzden mesela ben çok şey derim artık. E, Yani gerçekten gitarı sevdiğin için çalmak istiyorsan mutlaka başka bir iş edin yani. Yoksa şöyle oluyor. Sen bunu gidiyorsun işte o hiç sevmediğin şarkıları çalmak için kullanıyorsun. Eve geldiğinde bir daha bunu açmazsın, çalmazsın. Hikaye bu. Yani sen o zaman ne yapıyorsun? Müziğini satmak zorunda kalıyorsun. Bütün ruhunu da satmak zorunda kalıyorsun. Kötü anlamda söylemiyorum yani. Yapmayın bunu demiyorum. Hepimiz çaldık. Fatura ödemek zorundayız sonuçta. Ama ne oluyor? Geri dönüp eve geldiğin zaman tekrardan açıp o sevdiğin şarkıyı çalmıyorsun bu gitarla. Atıyorsun bir köşeye, mecbur tekrardan topluyorsun, başka işe gidiyorsun, başka işe gidiyorsun, başka işe gidiyorsun. Ondan sonra senin müzisyenlik hayatında bitiyor. Bak etrafa, bir tane bir şey üreten adam kaldı mı? Yok yani, çok nadir.
Evet.
Birkaç grup kaldı. Onlar da böyle çok büyük mücadelelerle devam ediyorlar. Genelde herkes işine gücüne bakıyor. Sonra gitarı kenara koyuyor ve bitti. Sonra tekrar çalacağı zaman alıyor gidiyor. Keşke bu olmasa yani. Keşke herkes sevdiği şeyi yapabilse ve üretse yani.